Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. En son Red Ball çektiğimde 1000 kişi izlemiş, 1000 görüntülenme almış. Yani yeni rekorum oldu. Bir tane videomun 1000 izlenmesi yeni rekorum oldu. Tabii ki de shortsları saymazsak, çünkü shorts konuşamadım. Shortslarda daha çok izlenmem oluyor. Ama videolarda en çok izlenme rekorunu kendi kendime göre kırdım. Şimdi bu yani Red Ball'u devam ettireceğiz. En son kaçıncı bölümde kalmışız ya? Uzun zamandır yoktum. 11'de kalmışız. Bütün 3 yıldızları almışız. O zaman 11'den devam. Şimdi şuradan zıplayacağız. Şöyle zıpla. Zıpla. Dur bir tane daha zıplasak. Çok iyi. Aldık bunu. Dur. Ha, tamam, zıplamaya basacağız. Al şunu. Aldık. Tamam. Yukarı koştuk. Bu neymiş bir bakalım. Aha zıpla. Ah be, çok az kalmış. Normalde de zıplarız da. Maalesef. Öldük. Hadi. Bu sefer normal atlayacağım. Şöyle atlayacağım yani. Atladım. Aha. Şurada atlasan hadi bir daha atla. Aha. Son bir tane daha yıldız kaldı. Onu da bunun içinde bulabiliriz. Öldük. Şöyle <clears throat> gizli geçitlerde vardır belki. Ha, gördüm. Tamam, gördüm. Nasıl öldü bu ya? Arkadaşlar biraz hastayım da. Çok şey olmuyor. Şey yani çok tepki veremiyorum. Şöyle yıldızı alsak. Tamam. Ah tamam diyorum. Ama yıldız almış kabul ediliyordu değil mi? Evet. O zaman şimdi bastır. Bas gidelim. Şimdi şöyle yapacağız. Kolu çektik. Ve bu bölüm bitti. Videonun ilk bölümünü bitiriyoruz. Evet, diğer iki bölüme geçtik. Dur. <coughs> Zıpladım. Hadi yıldız aldık. Hayır ya. Düştük de şurada bir yıldız bulduk. Al artık. Al artık. Heh, tamam. Şuraya bir daha gideceğiz.
Neden böyle oldu ya bu? Tamam, bir dakika, bir dakika. Zıpladık. Tamam. Ya yeter ama. Arkadaşlar bu videodan sonra da Stickman Neighbor'ın o Çarkıfelek bölümü 2 gelecek. Bölüm 2 gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi be. Tamam. Şimdi burada şöyle atladık mı? Tamam. Şimdi biraz bekle. Zıpla. Ha, sonunda. Kapıyı açtık oranın. Hayır. Ha, tamam. Ya hayır ya. Olmadı olmadı. Tamam. Şimdi yapacağız. Bir tane yıldızım yok. Ha zaten yoktu değil mi? Doğru. Tamam. Hadi be. Niye böyle oldu? Niye geçemedik? Tamam. Aceleyle kalkan zararlı oturur. O yüzden şöyle hemen yavaşça. Şöyle boşa düş. Çok iyi. Zıplama tuşuna basmak yasak. Şimdi basacağım. Burada bir şey var. He. Bu sağa gönderiyor. Nerede şu anda reklamda göremiyorum ki. He, biraz daha sağa gitsen. Ya sola değil, sola değil. Sağ. Tamam. Ne oldu anlamadım ki. Çek onu, çek çek. Nasıl çekecek bu? Ha, tamam. Heh. Tamam. Değil ya, tamam değil. Yanlış gittik. Tamam anladım ben, çözdüm olayı. Tamam, oradadır herhalde. Çek kolu. İyi olmadı. Heh, tamam. Ha. Şeyde kolsa olmuyor mu? Ah be. Tamam. Şöyle yapacağız. Heh. Bu kol buna yarıyormuş. Benim bu kolun ne işe yaradığını daha öğrenememiştim de. <coughs> 3 yıldızımızı da almayı başardık. Hemen diğer iki bölüme geçiyoruz. Bakalım bu bölüm ne olacak?
Aa, öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Zıpladım. Tamam, buradan şöyle. Ölmedik. Ay, bu geri açılıyor. Tamam, bayrağı alalım. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Zıpladık, zıpladık, zıpladık. Aha, biliyordum. Harbiden biliyordum. Aldık buradaki yıldızı. Bayrağımızı da aldık. Şöyle. O bir anda bir şey oldu gene. İlerle. Hoppa. Hop. Bu bölüm kolaydı. Hemen geçtik. Tamam. Hemen diğer bölüme geçtik. Bu sefer de üstünde zıpla. Tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Sanırım bunu aşağı atacağız. Anladım. Dur. Tamam, ben yaptım. Yaptım ya. Anladım. Ne yapacağımı anladım. Ama biraz hızlı gitmen gerekiyor senin kral. Kral ya. Ben şurada gizli geçit var mı diye bakıyorum. Ne oldu? Öldüm ben orada, ne oldu? Neyse. Hayır hayır, gitme. Ya ne... Oo, nasıl öldük ya? Biz taş kaldıramıyor muyuz taşı? Doğru, niye kaldırabiliyorum ki? Tamam, şimdi yukarı çıkıyoruz. Ellemeyeceğim. Tamam. Şimdi seni ben bir aşağı iteyim. Sen git. Ben şuradan zıplayacağım. Çok normal bir şekilde. Tamam. Şimdi şu kırmızıya batmadan şöyle geçeyim. Şunu alalım. Şimdi de şu yıldızı alalım. Ölürsek mi ölürsek. İşte bu yüzden demiştim. Bu yüzden işte demiştim. Şimdi şuradan şöyle zıplayabiliriz. Aa, zıpladım ama. Tamam, sorun yok. Şöyle zıpladım. Bir daha zıpladık. Yıldızın üstündeyiz, tamam. Ölmemiz çok da umurumuzda değil artık. Çünkü şuradan şöyle zıplasak biter. Hadi. Hadi. O tamam, bakın. Bir şey gördüm altta. Altta. Ha, gördüm, tamam. Tamam, anladım. Ama o alta şöyle ineceğim. Tamam. Kolaydı. Şöyle. Ne? Öldük. Oraya tam tutunamadık herhalde.
Ben şöyle teker teker mi yapacağız yoksa? Öyle mi yapmamızı istiyor? Yapamadım ki. Ya hangi oyuna girdim? Tamam. Abi bir şey geldi. Bu ne? Geç. Dur ya. Şuradan şöyle yapsak. Heh, gördüm. Tam şurada bir yerde. Tamam. Sen bir çık. Heh, tamam. Oh. Zıplaya zıplaya artık kurtulmanın yolunu bulduk. Artık da bir şey fayda etmiyor artık. Şuradan direkt şöyle zıplasak bitecek oyun. Ya nereye düştük ya? Şimdi şöyle düzgün bir şekilde. Kardeşim dur. Tamam. Ve bitti. Tam üstüne gittik ha. Çektik artık bayrağımızı. Diğer ki oyun bölüme geçelim. Aha. Burada bir şey var. Altta. Aa, top çıktı. Çıktı top. Bak işte burada. Biz yanlış bir şey mi yaptık? Niye o yıldız orada? Olabilir ha. Dur dur. Ben zıplayacağım oraya. Şunu sadece biraz şöyle gitmesi lazım. Zıpla. Evet, aldık. Şimdi şuradan şöyle. He, anladım. Sen şöyle git. Ben buna basayım. Yo. Ben bunu nasıl burada şey yapacağım? Kardeş sen şöyle dursana bir. Heh, öyle dur ya. Kardeş şöyle dur. Şöyle dur. Heh. Kardeşim şöyle duracaksın alt tarafı. Tamam, ben gidip açıyorum. Sürelim bu ya. Heh, tamam. Hayır hayır hayır. Ne olacak şimdi? Ben kapalı kısıldım. Kapalı kısıldım ben. Bir şeye bastım da. Heh, tamam. Yıldızım var yine. Tamam. Hayır ya. Bu sefer de yolu kapadım. <laughs> Tamam. Anladım. Şöyle yapacağız. Tam şuraya doğru giderken. Kopardım. Hadi. Aç yolumu. Aç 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 aç. Bravo. Aç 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 aç. Adamsın. Ben şöyle koydum şimdi. Ne yapacağım? Ben şöyle gitsene. Hayır, dur, beni unuttun. Evet, beni unuttun. Beni keşke unutmasaydın. Heh, tamam. Oluyor. Şöyle kendim çıkayım. Şöyle it. Aha. Gördüm ben. Şöyle yapacağım. İttir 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 ittir. Nerede kalıyor o? Dur ya, bir yerinde dur. Tamam, nereden geçtik ya? Şöyle. Heh, tamam. Şöyle yerinde durdukça şunu. Tamam. Değil ya. Tamam değil. Bak şöyle yapacağız. Tamam. Şimdi neredeymiş bir bakalım şuna. Oo, böyle yetişebilir miyim? Ben düşmeseydim yetişirdim ama düştük maalesef. Dur kanka sen şöyle. Heh, dur böyle. Tam böyle dur. Bak durmazsan. Tamam. Bu olduğu yerde sallanıyor. Biraz daha açıl. Olmayacak, kutuyla mı yapacaktık bunu? Önce kutuyla yapalım. Ha, ben o yıldızı alacağım. O kesin. Bak şuna şöyle. Heh, tamam. Ben de kutuyla beraber oldum. Tamam. Tek yıl güzel şey. Tek şans güzel zıplamak. Onu da başarabildik. Zaten çok da zor değildi. Tamam, şimdiki işlerim kolay. Şöyle yaptım. Kutu orada gitti. Biraz çabuk ol. Buna şimdi de kendim çıkacağım. Kutuyu şöyle itip kendim çıkacağım. Şuradan kendim çıktım ve çıktım ve bölüm bitti. Artık son bölümümüzü oynayalım. Sonra da yavaştan bölümümüzü bitiririz. Aha. Şunu alalım. Hayır hayır. Niye alamadım? Aldık. Aldık da öldük. Tamam. Orada nasıl geçeceğiz şimdi? Açıl sen de. Zıpladım bir. O direkt kafama gelmiyor Allah'tan.
Hadi koş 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 koş. Geçtik. Şuradan şöyle zıpladık. Hadi be. Combo yapıyorum. Orada bekleyeceğiz. Az bir bekleyeceğiz orada. Tamam, ben her şeyde bekleyeyim ya. Evet. Her şeyde beklemeyi seçiyorum. Sen de aşağı in. Sen de yukarı çıkma. Tamam tamam. Hızlıca. Hop. Uf, tamam. Dur dur. Okey. Yıldızımızı da alamadık. Aldık. Zıpladık zıpladık ve geçtik. Ve arkadaşlar, son bölümümüzü de bitirdik. Of. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun zaman sonra geri döndüm YouTube'a. Ben zaten YouTube'daydım da. Yani işte öyle birkaç hafta yoktum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.